Başladık, afiyet olsun. UFC 318 ve gündeme düşen bazı tatsız olaylarla ilgili bir video ile karşınızdayım. Videoya geçmeden önce askere gitmemle ilgili bana gelen birkaç yorum ve mesajı buradan kısaca yanıtlamak istiyorum. Öncelikle destek mesajlarınız için yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, Allah razı olsun. Son videoda biraz isteksiz düşük modda anlattığımı söyleyen birkaç arkadaş olmuştu. Tam tersine arkadaşlar, her zamanki gibiyim. Yani üzerimde rakibinin birazcık sallandığını görünce yumruklarını knockout etmek için değil, direkt sakat bırakmak için atan Deontay Wilder hırsı var. Bu konuda şüpheniz olmasın. Zaten ben ne zaman orijinal videolar yapamadığımı anladığımda bu sektörden elimi ayağımı direkt çekerim. Bundan emin olabilirsiniz. O yüzden gittiği yere kadar beraberiz, sıkıntı yok. Son olarak da stok video çek 6 ay geçmek bilmez bizi videosuz bırakma yorumu çok gelmişti.
Oğlum burası soğuk lan! Kuzey! Lan burası soğuk! Oğlum! Kuzey! Çıkartın lan!
Hem de kanalın algoritması bozulmaz deniyor. Ya yemişim algoritmasını, hatta YouTube algoritmasının amına koyayım. Yapay zekaya sokayım. Yeter ki size bir şey olmasın. Aramızdaki bu samimiyet kalsın yeter. Ben zaten büyümeyeyim arkadaş. Benim yerime Caner Akbaba büyüsün. Ben Erdal Bakkal gibi küçük kalayım ama samimiyetim, küfürlerim, göndermelerim hep benle kalsın. Siz benle kalın. Bu benim için daha kıymetli. Rahmetli ben amcanın Spider-Man'e dediği gibi büyük güç büyük sorumluluk gerektirir. O yüzden çok büyümek bana ters. Her neyse, stok video diyorduk. Şu an için aklımda 2-3 tane stok video fikri var. Benim yokluğumda editör onları zamanı geldiğinde paylaşacak. Belgesel videoları isteyen vardı. Ben belgesel videosu çekmem, o konuda amatör kalırım. Çünkü Türkiye'de MMA belgesellerinin kralını Bahadır Özen çekiyor zaten. Ben de oradan izliyorum. Özellikle yemek yerken Bahadır Özen videoları yağ gibi akıyor. Kendisiyle de cuma akşamı 20.30'da güzel bir yayınımız olacak. Şimdiden hatırlatayım, kaçırmayın derim. Evet, UFC 318'e geleceğim ama onun öncesinde gündemle ilgili bir konu başlığımız var. Biraz bu konudan bahsetmek istiyorum. Sene başında UFC 2024 gayet iyiydi. Bekleyin, asıl maçlar 2025'te olacak. Büyük maçları bu sene göreceğiz diyorduk. Ama bırak büyük maçı. Önce geçtiğimiz pazar sabahı Derrick Lewis'in götünü, pazartesi öğlen saatlerinde de Conor'ın dalgayı gördük.
Lan! Dalga!
Affedersiniz ama ben böyle işin amına koyayım yani. Sonra sövünce de sövdü oluyor. Hırsızın hiç mi suçu yok yani kardeşim, ben ne yapayım? Ben kendi ana dilimde bu yaşananları küfür etmeden tam anlamıyla anlatamıyorum. Hayır, fotoyu gördük, bir de ucuna niye ağırlık takıyorsun amına koyayım? Yani bu adamın her geçen gün başka bir rezilliği ortaya çıkıyor. O Habib maçı bu adamın sonu oldu ya. O günden beri iki yakası bir araya gelmiyor. O kadına yazık be, sen bir sene aynı dişlikle antrenmana giderken kevgire dönmüş eldivenlerle çalışırken bu kadın sana sahip çıkmıştı. Bu sporu meşhur eden adam, bak hiç abartmadan söylüyorum, ben şu an MMA izliyorsam bunda en büyük pay sahibi kesinlikle Conor McGregor, net. Seviyorduk ama şarkıda da dediği gibi eskidendi eskiden. Bundan sonra Bare Knuckle FC bile izlemem, o kadar söylüyorum. Bu saatten sonra Conor'ı kim ciddiye alır ki? İşte Conor geri dönüyor, Beyaz Saray'da dövüşecekmiş. Hadi hadi ucuna bir kilo daha tak bakayım kaç santim uzuyor deyip geçeriz artık. Yani neyse, bu Conor mevzularını kapatıp UFC 318'e geliyorum. Kart zayıf arkadaşlar, kimseyi kandırmanın anlamı yok. Sırf gidin benim kodumla üye olun diye yalan konuşmanın da bir anlamı yok. UFC 318 ana maçı ayrı tutuyorum tabii ki de ama zayıf bir kart. It is what it is. Aynı Max Holloway'in dediği gibi o bu tabiri çok kullanır.
It is what it is. It is what it is.
It is what it is.
It is what it is, you know. It is what it is, you know. It is what it is, you know. It is what it is, man.
No, it is what it is.
Yapacak bir şey yok, elimizdeki bu gibi anlamlara gelir. Yemin ediyorum bu kanal sayesinde kendimi topluma faydalı bir birey olarak görüyorum. Neyse, yanına maçta da sabah akşam seks partilerinden kafasını kaldırmayan Paulo Costa'nın maçı var. Onun için erken kalkmanıza gerek yok. Yatın uyuyun. Ana maç yaklaşınca kalkarsınız. Anlatmaya her zamanki gibi ana maçtan başlıyorum. UFC 318'in ana maçında Max Holloway ile Dustin Poirier BMF kemeri için karşılaşacak. Bazıları, özellikle de Dağıstan tayfa, BMF kemerini gerçek bir kemer olarak görmüyorlar.
I don't want this shit. BMF, what is this? Brother, honestly, this belt for the bums.
Bence çok da haksız değiller ama BMF'in UFC'ye renk kattığı kesin, bence bu bile yeterli. Daha çok kemer, daha çok maç bir izleyici olarak benim hoşuma gidiyor. Bu maç da gayet güzel yani, daha ne olsun, Dustin gibi bir efsanenin veda maçı ve rakibi de yine başka bir efsane olan Max Holloway. MMA adı altında MMA eldivenleriyle yapılacak nefis bir boks maçı bizleri bekliyor. Sırf bizim için hayattaki dertlerimizi, sıkıntılarımızı unutup biraz olsun eğlenmemiz için bu iki adam beyin hücrelerini ortaya koyacak. Bizler için çarpışacaklar. Benim gözümde böyle bir maç Max Holloway Dustin Poirier maçı ve iyi ki de varlar. Bu adamlar benim mental sağlığıma iyi geliyor. Kendilerine minnettarım, onu da söyleyeyim. İlk olarak Conor'ı bitiren adam olan Dustin'den başlıyorum. Malumunuz Dustin emeklilik maçına çıkıyor. O yüzden tam da buraya Dustin veda edit giriyorum.
Eklemedir koca konak, ekleme aman aman.
Dustin genel olarak MMA kitlesinin çok sevdiği dövüşçülerden birisi. Ha belki hala kaldıysa hardcore Conor McGregor fanları Dustin'i çok sevmiyor olabilir. Sonuçta Dustin Conor'ı iki kere yendi ve daha da önemlisi Conor'ı emekli eden adam olarak Dustin'i söyleyebiliriz. Aklım hala orada kaldı ya. Şu durumda bile Conor'ı savunan var mı ya? İyi geldi ya, gölgesinde serinledik diyen olabilir belki. Neyse, ben Greco-Roman tarzımı koruyup Dustin'den devam ediyorum. Şu an Dustin'in karneye bakıyorum da bir kere de kolay bir rakibin olsun be adam. Seviye olarak hep iyi isimlerle, hatta en iyi isimlerle dövüşmüş birisi. Harbiden gel beni dövde bir kere de kolay bir maçın olsun. Hep zor, hep zor. Emeklilik maçında bile rakibi çok zor, böyle bir adamdır kendisi. Bu kadar zorluk bazı şanssızlıkları da beraberinde getiriyor tabii ki. Çünkü kemer maçlarında hep boğularak kaybetti ve kaybettiği isimler de muhtemelen hafif siklet tarihinin en iyi 3 ismi diyebiliriz. İlk önce 2019'da Habib'e yenilmişti ama az daha Habib gibi yarı insan yarı bozayı bir adamı tam da rahmetli Abdülmanap'ın gözünün önünde boğuyordu. Daha sonra 2021 yılında Charles Oliveira ile kemer maçına çıkıp tekrardan boğulmuştu ve son olarak da geçen sene UFC 302'de İslam'a D'Arce Choke ile boğularak kaybetmişti. Kısaca Dustin için gerçek kemeri hiç kazanamamış en iyi dövüşçü desek herhalde yanlış olmaz. Tabi bu kadar iyi isimle dövüşmenin maddi olarak da büyük getirisi oluyor. O yüzden Dustin'in para konusunda bir sıkıntısı olduğunu ya da olacağını düşünmüyorum. Sonuçta 3 kere Conor McGregor'la dövüştü. Hadi ilkini sayma, orada bebek Conor'la bebek Dustin'in maçıydı ama son ikisinden sağlam para kaldırmıştır. O yüzden rahat bir emeklilik Dustin abimizi bekliyor diyebiliriz. Ulan aslında var ya, Conor McGregor'la ben de dövüşsem çok iyi olur. Benim maddi durumlar da bu ara sıkıntılı. Hatta bir 7, 8, 9, 10 senedir sıkıntılı. O yüzden bana baya baya iyi gelirdi. Son karşılaşması olan İslam maçından biraz bahsetmek istiyorum. Maçtan önceki genel kanı Dustin'in ilk round en kötü ikinci roundda boğulacağı yönündeydi ama Öyle bir mücadele etmişti ki UFC'de 2024'ün en iyi denedim ama olmadı performansını bizlere izletip acayip bir savaş ortaya koymuştu. O maçla ilgili dikkatimi çeken bir detay var. Enteresan bir short çekme tiki var Dustin'in. Önceden de bunu çok yapıyordu ama İslam maçında aşırıya kaçmıştı bu hareketi. Sırf bunun için yediği takedown ve aldığı vuruşlar bile var. Orada anlıyorsun ki Dustin'den bir vuruş ya da başka bir hamle gelmeyecek. Belki Max Holloway Dustin'in bu tikini iyi zamanlayabilirse bir şeyler çıkartabilir. Çünkü yanlış saymadıysam en az 75 kere falan shortunu çekiyor. Dustin Reis'i geçip biraz da BMF kemerinin sahibi Max Holloway babadan bahsetmek istiyorum. O da Dustin gibi benim çok sevdiğim bir başka dövüşçü. Hatta Max Holloway'i ne kadar sevdiğimi Topuria maçında knockout olunca fark ettim. Neyse, Max Holloway aslında bir tüy siklet efsanesi. Siklet tarihinde bence ilk üçe net girer. Tabi yaş ilerledikçe kilo kesmek dövüşçüler için daha zor hale geliyor ve onlar da genelde bir üst siklette dövüşüyorlar. Max Holloway'de de böyle bir durum var. Kendisi 33 yaşında ve depomda maksimum 4 ya da 5 maçım var diyor. Max Holloway yıllardır UFC'de dövüşüyor. Kendisinin UFC'deki ilk maçı Dustin'e karşıydı. Dustin'in de son maçı Max Holloway'e karşı olacak. Ortada böyle bir durum var. Dövüş şeklinden bahsedecek olursak aslında Max Holloway nasıl dövüştüğünü hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Kendisi çok yoğun dövüşüyor. Hatta UFC tarihinin en fazla kayda değer vuruş atan dövüşçüsü. Tabi bu bir yandan iyi, bir yandan da kötü bir istatistik. İyi tarafı şu: her rakibinin açıklarını buluyor ve işliyor. Bu durum Max Holloway'in ne kadar iyi bir striker olduğunu gösterir. Ama kötü tarafı da bu kadar vuruş atmış olması knockout gücü olarak, sertlik olarak çok da iyi olmadığını gösterir. Hemen kızmayın o zaman Justin Gaethje'yi nasıl knockout etti diye. Çünkü o maçta neredeyse 25 dakika boyunca Justin'in çenesini epey yıpratmıştı. Onun da etkisiyle gelen bir knockout olduğunu düşünüyorum. Justin Gaethje maçındaki performansına diyecek bir şey yok. Neredeyse baştan sona üstün götürdüğü maçı olabilecek en BMF yolla kazanmıştı. Orada maç sonu Topuria'ya sallarken çok iyiydi. Gel bakalım Topuria efendi, sıra sana geldi. Şuna bak nasıl da morardı diyorduk. Keşke demeseydik. O maçın üstünden zaman geçtikçe knockout'un etkisi azaldı ve objektif düşününce de bu maçın Max için zor olacağını anlamıştık ve işin sonunda kötü bitmişti. Aslında Max Holloway maçı fena götürmüyor ama bir şekilde Topuria'nın gücüne karşılık veremeyip kariyerinde ilk kez knockout olmuştu. O tatsız maçı geçip günümüze geliyorum. Bu maç Max Holloway için de güzel bir intikam fırsatı. Çünkü iki kere yenildiğin adama karşı dövüşeceksin. İkili arasındaki maçlara bakacak olursak ilk karşılaşmaları tabii çok eski, 5 Şubat 2012'de yapılmıştı. Bebek Dustin ile Bebek Max Holloway maçıydı. Max'in UFC'deki ilk dövüşüydü. Daha Max Holloway'in yüzüne jilet bile değmemiş. O kadar genç. O maçı Dustin submission'la kazanmıştı. Yaklaşık 7 yıl sonra da aralarındaki ikinci maç 2019'da geçici kemer için yapılmıştı. Kazananın gerçek kemer sahibi olan Habib'le dövüşeceği bir maçtı. O gün Max Holloway tüy sikletin şampiyonuydu ve alt sikletten geldiği resmen belli oluyordu. Dustin'den aldığı o sert vuruşlar Max'i bayağı yıpratmıştı ve maçı puanla Dustin kazanmıştı. Bugünkü Max Holloway hafif siklete daha oturmuş bir halde, zaten Justin Gaethje maçı da hafif siklette yapılmıştı. Peki nasıl bir maç bizi bekliyor olabilir? Tamamının ayakta geçeceği, boks ağırlıklı, sert ve nefis yoğun bir maç bekliyorum. Artık Max Holloway'in hızı mı yoksa Dustin'in sert vuruşları mı galip gelecek, bunu göreceğiz. Maç yere gider mi? Düşük bir ihtimal. Bir de BMF kemeri için yapıldığından bu olasılık daha az diye düşünüyorum. Ama Max'in antrenmanlarına baktım. Jiu-Jitsu'ya epey ağırlık vermiş gibi. Olur da Dustin'i giyotinle boğup öyle emekli ederse var ya, acayip olur. Ama şundan eminim ki iki tarafta her zamanki gibi varını yoğunu ortaya koyacaktır. Zaten Dustin normalde de kafese girince her şeyini veren bir adamdı ama bu maçta artık iyice kolunu bacağını bırakma modunda dövüşecektir diye tahmin ediyorum. En çok da kırışacaklar mı bunu merak ediyorum ama birisi kırışmaya çağırırsa diğeri kesin gider, yani bundan eminim ve bence kırışacaklar, yani içimden bir ses bunu diyor. İnşallah da kırışırlar. Son olarak maç tahminime gelecek olursak açıkçası Dustin'in emeklilik maçı olduğu için kemeri kazanarak veda etmesini isterim. Hem de giyotin ile alması, öyle knockout falan da değil ama benim gözümde kağıt üstünde 50-50 bir maç. Her iki tarafın da şansını eşit görüyorum. O yüzden ben de şimdi yazı tura atıyorum. Bakalım kim gelecek. Max Holloway geldi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O yüzden Max alır diyorum. Dustin'in emeklilik maçında kaybedecek demek zor. Zaten kendisi kariyerinde hiç üst üste kaybetmemiş. Böyle de ilginç bir istatistik var. Tabi maçı Dustin de kazansa, Max Holloway de kazansa günün sonunda asıl kazanan bizler, yani MMA kitlesi olacaktır. O yüzden benim iyi bir maç olacağından neredeyse hiçbir şüphem yok. Tek bir çekincem var, o da Dustin'in boğulması. Bir tek bu geriyor beni. O yüzden aman diyorum Dustin abim, lütfen bu sefer boğulma. Evet, ana maçı geçtik ve geldik gecenin yan ana maçına. Paulo Costa ve Roman Kopylov'un maçı var. Paulo Costa sabah akşam porno izlemesi ve seks partileriyle bilinir. Ha Paulo Costa ha Klitoris Okan, benim gözümde ikisi de aynı kefede yer alıyor. Kendisi çok hedonist bir insan ama fazla hedonizm insanı hayatın anlamsızlığı fikrine iter. O yüzden ölçüyü kaçırmamak lazım. Son maçını hatırlamak istemiyorum. Uyku problemi olan varsa açsın direkt uyur, size garanti veriyorum. Ben bu kadar sıkıcı maça çok denk gelmedim diyebilirim. Ondan önceki maçında da Robert Whittaker'ı ilk roundun sonunda attığı o yüksek tekmeyle bayağı bir sarsmıştı ama yıkamamıştı. Orada knockout etse muhtemelen Whittaker yerine o Hamzat maçına çıkardı. Yenmediği için şanslı hissetmiştir diye düşünüyorum. En büyük özelliği attığı tekmeleri diyebiliriz. O konuda hakkını yemek istemiyorum ama devrinin geçtiğini ve artık yapacak pek bir numarası kalmadığını düşünüyorum. Ben Paulo Costa'nın yerinde olsam hafif ağır siklette şansımı denerdim. Roman Kopylov da daha çok ayakta dövüşmeyi seven bir isim. O yüzden baştan sona ayakta geçen sert vuruşların, özellikle de sert tekmelerin atıldığı bir maç bizi bekliyor diyebiliriz. Eğer izlemediyseniz Chris Curtis'le olan maçını izleyin derim. Güzel maçtır. Maç tahminime gelecek olursak çok kestiremiyorum ama puanla gelen bir Roman Kopylov galibiyeti görebiliriz ama ben bu maçların hiçbirine bahis almazdım, onu da söyleyeyim. Kalan maçlarla ilgili söyleyecek şeylerim var ama onları Bahadır Özen'le yapacağımız canlı yayında anlatacağım ve tabii ki de son olarak abone, like, mike falan filan. Hadi görüşürüz.